بضربتها الاستراتيجية المدوية،
Hamas Siyasi Büro Başkanı İsmail Heniyye, Gazze'de bir anlaşmaya varılamamasından işgal rejiminin sorumlu olduğunu söyledi ve Hamas'ın müzakerelerin devamına açık olduğunu vurguladı.
وهي ما زالت
Heniyye yaptığı açıklamada, direnişin işgal rejimiyle başlattığı müzakerelerde saldırganlığın durdurulması, Gazze şeridinden tamamen çekilme, yerinden edilenlerin geri dönüşü ve insani boyutla esirlerin takası gibi başlıkları ortaya koyduğunu belirtti.
تتحكم في إيقاع هذه المعركة رغم وحشية المحتل وجرائمه
İşgalci düşmanın şu ana kadar özellikle ateşkes konusunda net garantiler vermekten kaçındığını ve güçlerinin Gazze'den tamamen çekilmesi veya yerinden edilenlerin geri dönüşü için garanti vermediğini ifade eden Heniyye, bunun yerine işgalin yerinden edilenlerin kademeli olarak geri dönüşünden bahsettiğini aktardı.
للبيوت. هذه الجرائم التي يتابعها العالم
Hamas'ın müzakerelerde son derece yapıcı ve sorumlu bir tavır gösterdiğini vurgulayan Heniyye, anlaşmanın üç aşamalı ve uluslararası garantilerle olması gerektiğini açıkça ortaya koyduklarını kaydetti. Gazze'de bir anlaşmaya varılamamasından işgal rejiminin sorumlu olduğunu söyleyen Heniyye, arabuluculardan işgalden anlaşmanın ilkelerine uyması konusunda net bir yanıt alırsak bir anlaşmaya gitmeye hazırız diye ekledi. Heniyye, önceliğimiz halkımızı korumak, saldırganlığı ve katliamları durdurmak, halkımız için yaşam ve gelecek ufkunu açmaktır.
تتحكم في إيقاع هذه المعركة رغم وحشية المحتل
Halkımızın arasını açmaya ve işgalin peşinde koştuğu kaosa yaymaya yönelik tüm girişimler başarısız olacaktır ifadelerini kullandı.
بضربتها الاستراتيجية المدوية،
İsmail Heniyye, işgal rejiminin tüm katliamlara ve soykırım savaşına rağmen askeri hedeflerinin hiçbirine ulaşamadığını bir kez daha vurguladı.
وهي ما زالت تتحكم.